Ben böyle bir Galatasaray görmedim. Herkeste bir gerginlik var. Öncelikle Fatih Terim hocamdan başlamak istiyorum. Takımın patronu, imparatoru, her şeyi sensin. Nedir bu sinirlik hali? Nedir bu isyan? Nedir bu itirazlar? Ben böyle bir şey hiç görmedim. Bu takımına ters yansıdı bu sefer. Tutmuyor bunlar. Olmuyor artık hocam. Değiştireceksin kendini. Bunları yapmazsan Galatasaray takımı bu sefer sinir harbine biniyor. Orada ondan sonra Arda'yı görüyorsun neler yapmaya başladı. Arda gibi oyuncu. E, Belhanda'yı alıyorsun, Feghouli'yi alıyorsun. Bu oyuncuları niye oynatıyorsun ki zaten? Gencecik pırıl pırıl oyuncuların var. Daha mücadeleci, daha hırslı. Bunları oynatman lazım. Şimdi hakeme gelince de yani hakem, ben böyle bir penaltı dünyanın hiçbir yerinde görmedim. Dün, geçen gün İtalya Ligi'ni seyrettim. İngiltere Ligi'ni seyrettim. İspanya Ligi'ni seyrediyorum. Böyle komik penaltılar ancak Türkiye'de çalınır. E, lehinize bir penaltı veriliyor. O bu tamam. Bu okey. Bunda ses seda yok. Öbür taraftan hakeme itirazlar. Hakemi baskı altına almak, maçı çığırından çıkartmak, insanları germek, hep gerginlikten, hep gergin ortamdan bir şeyler kurtarmak istiyorsunuz. Ama artık bitti. O eski Türkiye yok. Eski futbol yok. Bundan sonra daha dikkat etmeniz lazım. Yarış devam ediyor. Bu kadar basit.